Merhabalar, yirmi Ağustos iki bin yirmi beş akşam saatlerindeyiz. Ee, bugün konuşacağımız konu stajyerler ve çırakların iş hayatına girdiğinde gördüğü muamele. Şimdi en başta, e, şu şekilde bir giriş yapmak istiyorum. Konu başlıklarımızı söyleyeceğim. Neler hakkında konuşacağımızı, e, bahsedeceğim size. Neden, e, ustalar bilgi saklıyor? Bazıları gerçekten hani bir özellikle çırağa, stajyere bir şey öğretmek varken, ki stajyerle çırağın amacı zaten bu. Ee, öğretmek varken bilgi saklıyor. Benim başıma gelen olaylardan, işte şahit olduğum olaylardan bahsedeceğim size de. Daha sonra rekabet mi bu, yoksa, e, iş kaybı mı? Öyle düşünün. Hani bu, e, adamı yetiştirirsem benimle önüme geçer mi? Veya ben işimden olur muyum? Benim yerimi doldurur mu gibi şeylerden mi? Onlardan bahsedeceğiz. Çıraklık kültüründen, stajyerler iş gücü mü veya köle mi? Gelecek nesil usta, e, yetiştirme, e, tarzları, onlardan bahsedeceğim. Dayanışma yerine bencillik neden yapılıyor? Birazcık da bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi giriş konum şu şekilde. Ustalar neden bilgi saklıyor? Yani benim açıkçası iki bin yirmi beş Türkiye'sinde fark ettiğim şey şu. Kimse kolay kolay bir, e, yüksek maddi kazanç elde edemiyor. Kazansa dahi, e, bunlarla birlikte geçimini zor sağlıyor. Birincisi, en sebep bu. Herkes, e, bu maddi şeylerden dolayı biraz canavarlaşmış, e, bulunuyor. Özellikle kim olursa olsun çoğunluk eskisi gibi yardımlaşma ve dayanışma genel olarak kültürümüzde bile artık azaldı. Hani ben bunun elinden tutayım, ben buna yardımcı olayım tarzında bir, e, yardımlaşma, dayanışma kalmadı. Şimdi iş anlamına gelirsek, insanlar zaten zar zor güzel bir iş buluyor ve bunu da gerçekten, e, yeni birine öğretip de önüne geçmesini kimse istemez. E, bence birinci amaç, e, bu iş öğretmemekte maddi düşünceler veya iş kaybı. Bu yeni benim şahit olduğum bir olayı da ben size bahsedeyim. Yani ben ilk stajyerlerime başladığım zaman, e, bu iki bin on sekiz on yedi yıllarında falan on beş on altı yaşlarımdayım. Lise stajımdaydım.
Ustalardan sürekli azar yiyoruz. Hayattan e, gerçekten küstürmeye çalışıyorlar insanları. Şu şekilde gidiyoruz ustaların yanına. Ya malzeme çekiyoruz, bir şey yapıyoruz. Adam tam baharat atacağı zaman işte arkasını dönüyor, şöyle atıyor falan. Hangi baharat, baharatlardan attığını falan göstermiyor falan. Diyorum niye böyle? Boş ver öğrenme falan diyor. Ondan sonra bir ara, bu da yakın zamanlarda şahit olduğum bir olaydı. İş yapıyoruz. Tam iş sırasında işte aklıma bir soru geldi. Bir sos yapılıyor falan filan işte. Bu da eski zamanlardan. Ustaya diyoruz işte hani ne yapabiliriz, bu sos nasıl yapılıyor tarzında konuşuyorum. Adam bana diyor ki yok söylemem. <laughs> Söylersem öğrenirsin tarzında konuşuyor. Ben hiç umursamadım. Tabii hani kişi kendini geliştirmek için böyle sorular soruyor ama işte adamın derdi başka yani. Benim önüme bu çocuk geçer mi geçmez mi diye, benim yerimi alır mı? Çünkü zar zor o yere gelmiş insanlar hmm, başkasına da kendi yerine gelmesini istemezler gerçekten. Bir de çekememezlik bu konuda çok fazla. Şimdi adam geliyor sana şu şekilde şeyler söylüyor. Hiçbir şey yapmıyorsun veya işte bir sıkıntın yok. Gerçekten terbiyeli, ahlaklısın, toplum tarafından hep o şekilde tanınıyorsun belki. Ama hiçbir sebep yokken geliyorlar. Özellikle yeni çırakların, stajyerlerin direkt ya hakaret ederek ya bir şey yaparak ya da e, yaptığı işi küçümseyerek sürekli işte sen aptalsın tarafından yaklaşma. Sen şöylesin, sen böylesin. İşte sen yapamıyorsun, beceriksizsin. Bu şekilde yaparak e, bu insanın içindeki isteği kırmalarıdır. Hatta sana şöyle söyleyeyim, size şöyle söyleyeyim. Ben mesela yapıyorum elimden geldiğince, sabah sekiz akşam dokuza kadar mesailere de kalıyoruz. Adamların bu çabamızı görmesini geçtim. Sürekli bizim moralimizi kırmaya yönelik işte siz bu işi bırakın. Siz bu işi bırakın, başka bir işe yönelin. Siz bunları yapamıyorsunuz. Siz hiçbir şeyin üstesinden gelemiyorsunuz. İşte basit işleri dahi yapamıyorsunuz ki biz gerçekten bir stajyer gibi değil, daha üst rütbelerde çalışan bu dömüş şefler olsun, şeyler olsun, onlar gibi e, bir iş disiplinimiz vardı. Küçük çocuk olmamıza rağmen bu şeyi alıyoruz ve zaten hani küçük bir çocukken on beş, on altı, on yedi yaşlarında insanın hevesi zaten zar zor geliyor. O yaşlardaki gençlerin de özellikle isteksiz oluyorlar bazı şeylere. Sırf içindeki azmi kaybetmemek için çocuk disiplinli birisi ise çabalıyor. Onun haricinde destek olmak yerine köstek olmaya çalışan, gerçekten insanın mesleğe başlamadan hevesini kıran, Çok fazla usta var ve bu ustalar bir ülkenin geleceği için, yetişecek ustalar için yapılacak en büyük kötülüğü yapıyorlar. Ya içimizde azimli olanlar vardır benim gibi. Devam ederler, etmezler. Ama çoğu kişinin ben duyma, şu anki stajyerlerden bile duyduğum şey şu. İçimdeki hevesi kırıyorlar. Ya çalışıyorum, çabalıyorum ama sürekli beni azarlıyorlar sebepsiz yere. Yani sizin derdiniz bir eser bırakmak. Sizin eseriniz de yaratacağınız çıraklardır ustalar. Yani bu çıraklar, stajyerler sizin isminizi taşıyacak. Ben şu şu adamın çırağıyım. Bu beni yetiştirdi. Siz böyle yapmak varken sırf belli kaygılarınızdan dolayı insanların hevesini kırmayın. Bu ülkemizin geleceği için, turizm için veya başka iş alanlarındaki stajyerler için gerçekten iş alanlarına çok büyük zararlar veriyor. Bunun için tek isteğim insanlara yardımcı olabildiğiniz kadar ve çocuklarla çocuk olun demiyorum zaten size. Ancak hani o çocuğun hevesini kırmayın, kursağında bırakmayın, yol gösterin, öğretin, gerektiği yerde kızın. Ama neye kızdığınızı bilsin. Bu şekilde. Şimdi e, bu bilgi saklamanın önünde maddi kaygılar, rekabet duygusu, iş kaybı, bu tarz şeyler maddi açıdan olsun veya işte şu günümüzdeki yozlaşmış kültür olsun, ondan dolayı kaybı, kaybı oluyor bunların. Şimdi çıraklık kültürü de eskiden beri, ben sadece bu işte çıraklık yapmadım. Ben kuyumcu atölyesinde de e, çıraklık yaptım. Böyle genç yaşlarda çıraklık yap- yapınca insanlar hani çocuk işçi tarzında da söylenebilir. Hani yapılmaması gerekiyor falan denilebilir aileler tarafından. Ancak şimdi bir çocuk gerçekten ailesinden görmüyorsa bazı şeyleri iş yerinde görür. O adamın ahlakına, terbiyesine ve hani nasıl bir karakter olduğunu biliyorsan o çocuğu, kendi çocuğunsa eğer onu gönderirsin. Eğitilir. İşte ne bileyim işi öğrenir, hayatı öğrenir. Biz mesela e, ailem olsun, çevremdeki arkadaşlarım olsun hep küçük yaştan hani bir yerlere girip çıka- çıraklık yapardık. Ben kuyumcu atölyelerinde çıraklık yaptım. Orada büyüklere nasıl büyüklere nasıl davranılacağı, işte çevrendeki insanlarla, iş insanlarıyla nasıl münakaşalar edildiklerini, hayatın içinde olduğun için bunları görüp ben bu şekilde bunlara dikkat etmem gerekiyor. Böyle insanlara böyle davran, şöyle insanlara şöyle davran. Ve tehlikeli bir iş de olduğu için, hani yüksek miktarlar döndüğü için bu işte gerçekten güven duygusu lazım bu işte çevrende. Ve öyle bir insan olman gerekiyor.
Şimdi bu çıraklık kültürü gerçekten bir çocuğun gelişiminde, iş öğrenmesinde, iş öğrenmenin dışında nasıl bir e, hayat yaşaması veya işte hayatındaki temel şeyler neler olacak, ustasının çok büyük etkisi oluyor buna. Gerçekten azımsanacak bir konu değil. Hele ki kenar, fakir kenar mahalle köşelerinde. Yani şimdi zengin çocuklarını çok fazla vermezler ama hani kenar mahalle çocukları özellikle bir meslek adabı veya bir meslek sahibi olsun diye gönderilir. Onun haricinde hayatı da görürler oradan ve bu şekilde yetişmiş çocukların ileride çok başarılı olduğu görülüyor. Örneklerimi daha da genişleteceğim bu konuda ilerleyen zamanlarda. Çok şahit olduğum kişiler var. Ancak burada kesiyorum çok uzamasın diye video. Stajyerler iş gücü mü? Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Gerçekten ustalar olsun, şefler olsun. Yalan yok, kızabilirler. Belki bu videoyu izleyen bir e, şef kızacak bana. Ama gerçekten açık söyleyeyim, bu stajyerleri şu şekilde görüyorlar. Benim ayak altımı, işte işlerimi kolaylaştırsın, burada bu gücümü kolaylaştırsın, şunu yapsın, bunu yapsın, ayak işlerini halletsin. Köle olarak görüyorlar çoğu zaman stajyerleri. Gerçekten zaten Fransızcadan çevrilince Cem Yılmaz'ın da dediği gibi stajyerin kelime anlamı onlarda da köleymiş bildiğim kadarıyla. Belki yanlış da olabilir ancak gerçekten bir stajyerin ee, sadece iş gücü olarak görünmesi, büyük bir iş gücü bu arada. Neden söyleyeyim? Turizm sektöründe özellikle okulların açılmasıyla birlikte stajyerlerin çoğu gider ancak turizmin hala açık olduğu yerler olur. Kapanmaz otellerin bazıları. Bundan dolayı mesela çoğu stajyere bana olmuştu mesela. Ben çıkacağım zaman e, ya onca zaman kötü davranan bazı ustalar vardı bana. Tam çıkmama yakın on on beş gün kala işte ne bileyim sen e, işte gitme, şöyle yaparız, böyle yaparız, işte şu kadar maaştan alırız, şöyle yapar. Çünkü artık adam bulamıyorlar. Gerçekten çoğu adam çıktığı için o dönem ve iş gücünün de çok büyük bir bölümünü oluşturduğu için stajyerler e, gerçekten yalvarır duruma dahi geldikleri oluyor. Ama tabii ki e, sizin eğitiminizde katkısı olan bir insan bunu rica ediyorsa tabii fedakarlık yapabilirsiniz stajyer olarak. Ancak kendinizi mal olarak da kullandırmayın. Yani söyleyeceğim bu. Çünkü çok zor duruma düşüyor. Özellikle turizm alanındaki kişiler, yöneticiler diyeyim.
Çok büyük bir işte iş gücü olarak görüyorlar sadece. Yani yeterli değil ama varlığı lazım bazı insanların. Anladınız mı? O basit işleri mesela şefler yapmaz. Ağır işleri yapmaz. Gereksiz işleri, gerçekten emek harcanacak işleri kimse oturup artık uğraşmaz. Bunun için de stajyer lazım. Mesleğe yeni girmiş adam lazım. Hayatın gerçeği. Gelecek neslin usta yetiştirmek için, şimdi gelecek nesilde usta yetiştirilmiyor. Şimdi çoğu kişi, yani bu marangoz olsun, ne bileyim işte mutfak olsun veya işte şirket alanında gerçekten özellikle el işleri, zanaat alanında çırak yetişmiyor. Bunun nedeni de birazcık işte genç neslin, e, genç neslin özellikle ben rahat bir hayata alışmışım. Ben ne yapacağım burada? Hani zor geliyor çoğu kişiye. Çocuklara özellikle işte ben oyun oynamak varken, işte bilgisayar oyunu oynamak varken rahat bir şekilde yetiş- yaşadığı için çocukların bazıları hani çıkmak istemiyor konfor alanından. Bu ustaların eee, aynı zamanda yeni gelen çocuklara kötü davranması da zaten ayrıyeten gelen çocukların da işten kaçmasını sağlıyor. Ve bu şekilde gerçekten eskisine oranla çok büyük bir düşüş var. Stajyerlerde, çırakların yetişiminde. Mesleğe yeni gelen insanlar, mesleğe yeni gelen kişiler artık meslekten soğuyor ve bunları yapmak istemiyor. Yeni işler öğrenmek istemiyor. Hani eskiden kalan çoğu meslek artık yok olmaya başlıyor bu yüzden de zaten çıraklığı yok bu işlerin. Yani bazı işlerin çıraklığı artık kalmıyor. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Şimdi dayanışma yerine neden bencillik var? Son olarak bu konuyu konuşalım. Dayanışmanın e, dayanışmanın olduğu yerde gerçekten e, mutluluk olur ve insanlar birbirlerini desteklerler ve daha üst, daha iyi işler yapılır. Yani böyle herkes birbirinin kuyusunu kazarsa iş yerinde veya işte senin başarılı olmanı istemiyorum çünkü benim üstüme çıkarsın, benden daha çok dikkat çekersin, daha yüksek paralar kazanırsın tarzında hareket ediyor. Ya şimdi böyle olduğu zaman da açıkçası millet birbirinin kuyusunu kazdığı zaman hem o iş yerinde birazcık çöküş oluyor. Onun haricinde başarı gelmiyor. Olacak şeyler yani yüzde yüz olacak şeyler yüzde otuz kırk falan oluyor. Çünkü Bir usta veya çırak birisine güvenmiyor artık. Hani ben sırtımı dayayabilirim diyemiyor bu konuda. O yüzden usta olarak da verilen işi yapmanız lazım. Çırağınıza da kendi bildiğiniz işi layığıyla öğretmeniz lazım ki sizin yokluğunuzda o adam da o bölümde onun sizin varlığınızı eksik hissettirmesin. Adınızı yaşatsın. Gelecek, e, çalıştığı yerlerde. Onun haricinde bu bencillik gerçekten e, insanları sizden de soğutur. Yardımlaşma olduğu sürece insanlarla daha iyi anlaşırsınız ve hani bu adam benim şu işimi yapıyor, bana bir meslek öğretiyor diyerek e, bencilliğini görme, yani bencil insan gerçekten bu meselelerde özellikle sevilmiyor. Yani size diyebileceklerim meslek alanında, stajyer ve çırak yetiştirme alanında bunlar. Şimdi umarım ilerleyen yıllarda yani bu olayları duymayız artık. Gerçekten meslekte iyi yetişmiş, stajını iyi yapmış, çıraklığını iyi yapmış güzel ustalar yetişir bir beş on yıl sonra. Yani gerçekten ustalara da diyeceğim tek şey bu. Kendinizi kötü bildirmeyin. Eğer ki çocuk size saygısızlık, terbiyesizlik yapmıyorsa gerçekten onun değerini, hani bir vatan evladı bu. Ülkeye hayırlı bir insan olacak belki. Ülkemizi güzel temsil edecek, yabancılar geliyor, turistler geliyor. Ülkemizi güzel temsil edecek insanlar yetiştirmek gerekiyor. Ondan dolayı yardımlaşma ve bütünleşme ve ülkemizi daha ileriye götürmek için doğru işler yapmamız gerekiyor. Bencillikten uzak durmamız ve yardımlaşmamız gerekiyor. Hepinize bol şans, kendinize iyi bakın.